Mersin kültür sanat ortamında hep arzuladığımız bilimi, sanatı, felsefeyi buluşturma hayalimizin ilk pratik örneği. Bugünkü bu seviyeye gelmiş bir etkinlik, artık Türkiye'ye mal olmuş, ulusal çapta konuşulan bir etkinlik. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın büyük katkısıyla realize oluyor.
Çevre sorunlarını sanatla birleştiren bu etkinliği çok önemsiyoruz ve bizler için çok kıymetli bir çalışma. Çünkü aslında tek dünyada yaşıyoruz. Şehirlerimiz, ülkelerimiz farklı olsa da çevre sorunları dünyanın ortak meselesi. Çevre sorunlarının en önemli yansıyan durumlarını bizler Circular etkinliklerinde her sene farklı bir temayla kamuoyuyla paylaşıyoruz ve ciddi bir farkındalık oluşturmak en büyük istenen amaç bu projede. Hafta sonu gerçekleştireceğimiz etkinliğimize herkese davet ediyoruz. Katkılar için herkese teşekkür ediyoruz.
Fakat Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin özellikle son 4 yılda bu projeye, bu fikre, bu etkinliğe hem maddi hem de manevi olarak hissettirmesi, inanması, hayata geçirmesi ve Mersin'e kazandırması noktası çok önemli olduğunu belirtmek istiyorum. Çünkü sanatçıların da vücut bulduğu bir ortamda gelir gider dengesinin de sağlandığı, doğanın, çevrenin tahribatının giderek arttığı bir ortamda Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin bir meslek odasıyla birlikte ve bir sanat ortamıyla birlikte çevre sorunlarını, doğanın korunmasını yurttaşlara farkındalık açısından ortaya konması çok vizyoner ve çok gerçekçi bir yaklaşım. Türkiye'de bir örneğinin olmadığını düşünüyorum. Çevre sorunlarına karşı bir farkındalık sağlayacak olursak bu sanat ile, bilim ile, felsefe ile ve tabii ki iyi bir çevre kültürü edinme yoluyla gerçekleşeceğini düşünüyorum.
Çukurova'da toprağın bolluk ve bereketi, Mersin'in liman, ticaret ve deniz şehri olması. Bir diğer taraftan toprak imgesi kadim Anadolu'nun batı ve doğu arasındaki gerilim hatlarını ve uygarlıkların bu bağlamda çatışma, iletişim ve bir arada olma zeminini de temsil ediyor. Sergide genel olarak bu konuları ele alacağız ve bizi tıpkı tüm dünya gibi bir araya getiren şey de bu sergide toprağın kendisi oldu, toprak teması.